Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ışık frekans dönüştürücü deneyinden bahsedeceğim birazcık. Deneyimiz için kullanacağımız 555 timer entegresi ile kare dalgası nasıl üretilir ve bu kare dalgayı infrared ile kablosuz bir şekilde optik alıcıya nasıl gönderilir, bunları göstereceğim. Ve bu gönderilen frekansları ölçüp LCD modülde gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bizim 555 zaman entegre devremiz belli bir frekansta bize kare dalgalar üreten bir devremiz arkadaşlar. Bir entegremiz. Bu entegremize 9 volt giriş sağladığımızda ve bir kontrolcüyle frekansını ayarlayarak veya önündeki dirençleri ve kapasitörleri değiştirerek belirli frekanslarda çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan devremizi inceleyecek olursak 555 devresinden gelen kare dalgalar burada gördüğünüz infrared diyotlara, infrared diyotumuza elektrik sağlayacak, sürekli açıp kapattıracak genliği boyunca ve buradan yayılan ışıklar bizim fotodiyot sensörümüzden ölçülerek ne denir? LCD'miz üzerinde belirli frekansları okumamızı sağlayacak arkadaşlar. Burada kodlarını inceleyecek olursak gördüğünüz gibi LCD modülümüz hazırlanıyor ve dijital portlarımız ayarlanıyor. Dijitale çekiliyor A, B, C, D girişlerimiz. Arkasından başlangıç yapılandırması olarak 555 timer modülümüzün gerekli frekans modülleri ayarlanıyor ve LCD'miz başlatılıyor arkadaşlar. LCD'mizden sonra ise gelinen timer'dan gelen datayı kaç tane geldiğini hesaplayarak timer'dan gelinen infrared'den yayılan ışıklar fotodiyot tarafından okunduktan sonra kaç tane geldiği hesaplanarak LCD'miz üzerinde frekans değerleri yazılıyor arkadaşlar. Bu frekans değerlerinin gösterimini ise eğitim setimiz üzerinden inceleyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz eğitim setimizi geçelim ve oradan incelememizi yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu deneyimizde ışık frekans çevirici modülü anlatacağım sizlere. Öncelikle J17 portumuz VCC'de olduktan sonra programımızı yüklüyoruz. Programımız yüklendikten sonra port C, port B'nin off konumda olduğunu dikkat ederek flat kablomuzu ışık frekans çevirici modülümüze bağlıyoruz.
Ve SV46 pinimizi açarak LCD ekranımızı açıyoruz. Gördüğünüz üzere bir frekans ölçüyor ufak bir şekilde. Çünkü infrared LED'imiz havaya doğru bakmakta. Alıcıya doğru çevirdiğimizde gördüğünüz üzere belirli bir frekans değerini, kare dalga modülünde ürettiğimiz frekans değerini göstermekte. Video bu kadardı.